Merhaba arkadaşlar. Bugün cümlede anlamla alakalı birkaç tane test çözeceğiz. İlk testimizle başlayalım. Birinci soruda buna göre aşağıdakilerden hangisi öznel bir yargı değildir diyor. Öznel yargıyı hatırla, kişiden kişiye değişen, kanıtlanamaz e, düşüncelerdi. O zaman bakalım. Açıklamasında yazmış, söyleyenin kendi düşüncesini, duygusunu veya beğenisini içeren yargılara öznel yargı denir. Yaşar Kemal, kuşkusuz Türk Edebiyatı'nın önde gelen romancılarındandır. Ne yaptı? Burada öznel yargı değildir diyor. Bu öznel yargı bana göre değişebilir. Onun anlatım tekniğindeki farklılık ilk anda okuyucunun dikkatini çeker. Yine bana göre değişebilir. Ayla Kutlu insan gerçeğini en iyi yakalamış yazarlardan biri. Bana göre değişebilir. Ben Ayla Kutlu'yu beğenmeyebilirim. Ama Denizli'de Çalı Kuşu insana sinemaya uyarlanan bir romandır dediğim zaman ben kime sorsam herkes buna aynı şekilde cevap verecektir. O yüzden cevabım Denizli şıkkı olacak. İkinci soruya baktım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Yine öznel ve nesneli bana soruyor. Mısır tarlasında akşama kadar çalıştılar. Nesnel bir yargı. Milli maçlar bir onur mücadelesidir. Kişiden kişiye değişir. Öznel bir yargı. Zirveye çıkarken yolumuza engeller çıkacaktır. Bu benim düşüncemdir. Öznel bir yargı. Hayat belki de en yorucu yolculuktur. Yine benim düşüncemdir. Kişiden kişiye değişebilir. Öznel bir yargı. B, C ve D öznel yargıyken A şıkkı nesnel bir yargı. O yüzden cevabım Adana şıkkı olacak. Üçüncü soruda aşağıdaki cümlelerden hangisi öznel bir yargı bildirmektedir diyor. Halk şiirinde hece ölçüsü kullanılır. Nesnel bir yargı herkes için aynıdır. İnsanların çoğunda hakim olan duygu özgüven eksikliği. Bu kişiden kişiye değişir. Bana göre öyle olmayabilir. O yüzden cevabım Bursa olacak. Dördüncü sorumuza baktık. Vapur iskeleye yanaşmıştı. İlk önce soruyu okuyalım. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisine yazar kendi duygularını da katmıştır? Yani öznellik arıyoruz aslında. E, pardon, kendi duygusunu katmış olanı arıyoruz. Vapur iskeleye yanaşmıştı. Burada bir şey yok. Vapurdan inenlerin yüzleri artık seçiliyordu. Gördüğünü söylüyor. Rüzgar büsbütün dinmişti. Ama Denizli'ye baktığımız zaman anne ile çocuk adeta bir vapurdan, biri vapurdan daha çıkar mı diye bekliyordu. Bu onların düşüncesinde yazar aslında görüyormuş gibi kendi duygusunu katmış anne ile çocuğun e, bekleyişine. O yüzden cevabım Denizli şıkkı olacak. Beşinci soruda bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde yazar kendi duygu ve düşüncelerini katmamıştır diyor. Bakalım. Uzun ince bir yol Aşık Veysel'in bir şiiri. Burada aslında katmamış, öyle değil mi? Diğerlerinde nerede katmış? Ama Aşık Veysel denince bugünün gençlerinin zihni birdenbire bulanıyor. Zihninin birdenbire bulanması. Öznel bir yargı. Duyarlı birkaç şarkıcının yorumladığı türkülerden tanıyor gençler onu. Duyarlı birkaç şarkıcı.
Ama Sivas'ın bir köyünde yaşayan bu yaşlı adamın ülkenin kültür hayatını elli altmışlı yıllarda nasıl derinden etkilediğini bilmiyorlar. Derinden etkilemek. Burada kendi duygu ve düşüncesini katmış. iki, üç ve dörtte kendi duygu ve düşüncesini katarken bir de kendi duygu ve düşüncesini katmamış. O yüzden cevabım Adana şıkkı olacak. Altıncı soruda aşağıdaki cümlelerden hangisi öznel bir yargı içermektedir diyor. Bu yıl yağmur çok yağdığı için ekinler çabuk büyüdü. Nesnel bir yargı. Önümüzdeki yıl dil öğrenmek için dil öğrenmek üzere Fransa'ya gidecek. Nesnel bir yargı. Resim yapmak renklerin büyülü dünyasına yapılan bir yolculuk. Bu bana göre bu şekildedir ama sana göre farklı olabilir. Öznel bir yargı. O yüzden cevabım Ceyhan şıkkı olacak arkadaşlar. Devam ettim bir diğer testimde. Diyor ki bu söz grubu aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa kişisel görüş, kişisel bir değerlendirme yapılmış olur diyor. Yani özneli soruyor. Kemal Tahir romanlarından biridir. Bu herkese göre aynıdır. Nesnel. Birçok eleştirmenin dikkatini çekti. Nesnel. Bir yılda otuz bin maskeye ulaştı. Nesnel. Yazarını haklı bir üne kavuşturdu. Haklı bir üne kavuşturdu. Bu onun düşüncesi. O yüzden Denizli olacak. İkinci soruya baktık. Kişisel düşünceleri anlatmıştır diyor. Kıbrıs, Akdeniz'deki adalardan biri. Nesnel. Adanın toplam nüfusunun yüzde yetmişi Rum, yüzde otuzu Türktür. Nesnel. Tarihçiler ve arkeologlar burada birçok araştırma yapmışlar. Nesnel, buranın önemli bir yer olduğunu düşünüyor. Burayı çok seviyorum diyorum. Ne yapıyorum? Kendi duygu ve düşüncelerimi söylüyorum. O yüzden cevabım Denizli olacak. Üçüncü soruda kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farkları yine öznel nesnele bakıyoruz. Bu toprakların dünyada eşi benzeri yoktur. Bu bana göre değişebilir arkadaşlar. Öznel. Kuşadası bu yaz turist akınına uğradı. Nesnel. Isparta yazın serin, kışın ılık bir iklime sahiptir. Kişiden kişiye değişmez, nettir, kanıtlanabilir. O yüzden cevabım bu da nesnel. O yüzden cevabım Adana, öznel farklı olduğu için kanıtlanabilirlik açısından cevabım Adana şıkkı olacak. Dörde baktım. Bu bilgiler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir diyor. Kişinin duygu ve düşüncelerinin yer aldığı, kanıtlanabilir bir özellik taşımayan, kanıtlanamaz. Herkes için farklı, kişinin kendi duygu ve düşüncesini yer alıyorsa öznel anlatıma beni götürür. Aşağıdakilerden hangisi öznel bir yargıdır diyor. Yarın Ankara'da da okullar tatil. Nesnel. Mahallemize yeni bir muhtar seçtik. Nesnel. Şehrimiz eskiden bir başka güzeldi. Bu benim düşüncem arkadaşlar. O yüzden cevabım Ceyhan öznel bir yargıdır olacak.
Altıncı soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznellik söz konusudur diyor. Ahmet Hamdi Tanpınar dikkatli bir araştırmacıydı. Nesnel. Zavallı çocuk işe yaramayan eşyalar gibi sokağa atılmıştı. Çocuğun sokağa atılmasını işe yaramayan eşyalar gibi, yani ne yapmış? Kendi düşüncesini, görüşünü katmış. O yüzden cevabım Bursa olacak. Devam ettim bir diğer testimde diyor ki önce sonuç sonra da neden belirtilmiştir. Neden sonuç, amaç sonuca bakacağız burada da. İşte varsayım, olasılık, tanım, tasarı, sitem bunları da görmüştük. Onlarla alakalı devam edeceğiz. Diyor ki önce sonuç sonra neden. Yolları kapalı olduğu için Uzungöl'e gidemedik. Sonucum Uzungöl'e gidememem. Nedenim ne peki? Yolların kapalı olması. Yani neden ilk önce verilmiş, sonrasında sonuç verilmiş. Bursa'ya bakalım. Ödevimi bitiremedim sonucum. Çünkü diyorum, bakın nedeni burada söylüyorum, hastaydım. Yani önce sonuç sonra neden söylenmiş. O yüzden cevabım Bursa şıkkı olacak. İkiye baktım. Kitap okumayı ifadesi aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa nesnel bir cümle olur. Çok sevdiğini söyledi dedi. Bir cümlem alışkanlık haline getirmeliyiz. Hiçbir şeye değişmem, çok önemli buluyorum. Bakın alışkanlık haline getirmeliyiz. Hiçbir şeye değişmem ve çok önemli buluyorum. O onun düşüncesidir. Yani öznel bir cümledir. Ama çok sevdiğini söyledi derken bir kişinin düşüncesini aktardım. Nesnel bir cümle yapmış oldum. Devam ettim. Yukarıdaki tabloda verilen cümle özelliklerinin hangisi yanlıştır diyor. İnsan en yakın arkadaşını düğününe çağırmaz mı? Ne yaptım? E, sitem etmiş oldum. Diyelim ki otobüs gelmedi, ne yaparız? Burada varsayım vardır. Olasılık yoktur. Diyelim ki var çünkü. O yüzden cevabım Bursa olacak. E, tanım cümlesini hatırla. Bu nedir de cevap veriyordu. Sinema nedir? Sinema yaşanmışlığı anlatan bir sanat dalıdır. Tasarı planlamaydı. Yazın güzel bir tatil yapmayı planlıyorum. Yaza dair planımı söylüyorum arkadaşlar. Ama farklı olan, yani yanlış olan iki, orada olasılık değil varsayım olacak. Tut ki, diyelim ki, farz edelim ki demiştik hatta. Dördüncü soruda İçerik cümlesidir diyor. İçerik romanla alakalı, orada o romanın konusunu bana söylemesidir. Üslup ise dille alakalıdır arkadaşlar. Yazar romanına geniş betimlemelerle başlamış. Burada birazcık daha üslubuna kaymış oluyor. Şiirlerini abartma sanatına sık sık başlıyor. Yine bir üslupla alakalı. Son denemesinde teknolojinin zararlarına değinmiş. Ne yapmış? Konusunu bana söylemiş. Yani içeriğim, cevabım o yüzden Ceyhan şıkkı olacak. Beşinci soruda koşula bağlanmamıştır diyor eylemin gerçekleşmesi. Havuza gideceksen kardeşini de götür. Kar- havuza gitmemiş şartı kardeşimi de götürmem bağlanmış. Problemi iyice okursan hata yapmazsın. Hata yapamamamın şartı problemi iyice okumam. Artık gelse de gelmese de bir önemi kalmadı. Burada koşula bağlamamışım. O yüzden cevabım Ceyhan olacak. Altıncı soruda buna benzer bir anlam vardır diyor. Altın madalya almak için tüm gücüyle koştu. Koşması sonuçtur arkadaşlar. Peki altın madalya almış mı? Biz demiştik ki amaç sonuç neden sonuçta. Eğer sonuçtan önceki gerçekleşmemişse amaç sonuç, gerçekleşmişse neden sonuç. Altın madalya almak için ama alıp almadığı belli değil. Yani bir amacım var. O yüzden buradaki koşmanın amacı da altın. Bununla alakalı sözlük almak için kırtasiyeye gitti. Peki almış mıyım? Almamışım. O zaman burada benim amacım var sözlük almam için. Yani cevabım Adana olacak. Ee, başarılı olmadığından ağlıyor. Neden sonucum? Havalar güzel olduğu için sahile indik. Yine neden sonuç ama Adana şıkkında amaç sonuç var. Son testimiz arkadaşlar. İlk soruda diyor ki bu cümlelerin anlam özellikleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Evde un kalmadığından pasta yapamadık. Sonucum pasta yapamamam. Peki neden? Evde un kalmadığından. Yani evde un kalmama gerçekleşmiş. Gerçekleştiyse neden sonuçtur? Yani Adana şıkkım o zaman gitti. Erken kalkmak için alarmı kuruyor. Sonucum alarmı kurması. Peki erken kalkmış mı? Belli değil. Yani bir amacım var. O zaman Denizli şıkkı da gitti. Ya B ya C şıkkı olacak. Hızlı yürürsen otobüse yetişebiliriz. Sonucum otobüse yetişebilmem ama bir şartım var. Sağ S. O yüzden şart olacak. Zeynep de Zehra kadar. Kadarı gördüm zaten arkadaşlar. Karşılaştırma. O yüzden cevabım Bursa. Neden sonuç, amaç sonuç, şart ve karşılaştırma olacak. İkinci soruda tanım yapılmamıştır diyor. İçerik bir sanat eserinde ele alınan konudur. İçerik nedir? Bir sanat eserinde ele alınan konudur. Yapılmış. Şiir yoğunlaşan duyguların sözcüklere bürünmesidir. Şiir nedir? Yoğunlaşan duyguların sözcüklere bürünmesidir. Yapılmış. Yazar hayatı kendince yorumlayan insandır. Yazar kimdir? Hayatı kendince yorumlayan insandır. Yapılmış. Bir sanatçının anlattıklarına değer kazandıran üsluptur. Ama burada öyle bir şey yok. Devam ettim. Birazcık daha öznellik var burada. Tanım cümlesi değil. Aşağıdaki anlamlardan hangisi yoktur diyor. Trabzon'a gidince Sümele'ye uğramalısınız. Burada bir önerim var. Bu kadarcık parayla hiç geçinilir mi? Arkadaşlar para varsa, miktar varsa bu küçümseme değil azımsamaydı. Ama bu bir dursun yine. Ee, arkadaşım projesini çok güzel hazırlamış, beğenmem var. Nasıl olur da Ankara'ya gelip beni aramazsın? Sitemim var ama küçümsemem değil. İkinci de azımsamam var. Aşağıdaki cümlelerden hangisi gerekçe bildirmektedir? Havalar soğuduğundan meyveler donmuş. Eserinde gençliğin sorunlarını başarılı bir şekilde anlatmış. Göreceksiniz bu işi de eline yüzüne bulaştıracak. Müzik dinlemek beni rahatlatıyor. Bakın Adana'da çünkü sonucu meyveler donması, gerekçesi havalar soğuduğu için. Cevabım o yüzden Adana olacak.
Diyor ki beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi bu cümlede anlatılmak istenen en yakındır? Mutluluk bir sonuç değil bir süreçtir. Yani bir amaç değil bir yaşama biçimidir. Daha yakın olacak, Adana olacak. Bilginin efendisi olmak için çalışmanın uşağı olmak gerekir. Ee, özdeyişe taşıdığı mesaj açısından en uzaktır diyor. E, bilgiye çalışarak ulaşır. Evet, orada da aynısını söylüyor. Oturarak başarılı olan tek canlı tavuktur. Yani çalışmanın öneminden bahsediyor. Çalışmadan bilgiye hükmedilemez. Aynen öyle. Çalışmaktan bahsediyor. İnsan hayatın tadına varmadır. Yani çalışmanın öneminden bahsetmiyor. O yüzden taşıdığı mesaj açısından yukarıdaki özdeyişle tamamen uzak oluyor arkadaşlar. Burada cümlede anlam testlerimizi bitirdik. Bir diğer testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.